Evet arkadaşlar, Serra arkadaşımızın daith işlemini yaptık. Şimdi bakımıyla ilgili konular konuşacağız. İstersen ilk başta ben bildiklerimi anlatayım. Sen de aklına takılanları bana sor. İlk başta antiseptikle sabah akşam. Ben batikon kullanmıyorum. Batikon çok renkli oluyor ya. O yüzden dolayı diplerini şu şekilde antiseptikle sabah akşam bu bölge olmak üzere güzelce temizliyorsun. Önlü arkalı, kenarı, o yakın olan bütün kısımları temizliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Temizledikten sonra ince bir tabaka halinde Terramycin krem. Önlü arkalı. Bu işlemi sabah akşam bir hafta boyunca yapıyorsun, tamam mı? Ama böyle kremi varla yok arası olacak. Bak görüyorsunuz, hiç sürdüm mü sürmedim mi belli değil. Bu iş elle müdahale yapmıyorsun.
Elle müdahale yapmıyoruz. Tamam.
Çıplak elle hele yapsan bile elini yıka, yıkadıktan sonra müdahale et. Anladın mı? Yani sonuçta el kirli oluyor ve bakteri oluşuyor ister istemez. O yüzden dolayı çıplak elle dokunmayı önermiyorum. Bu işlemi sabah akşam bir hafta boyunca yapıyorsun. Bir hafta boyunca yaptıktan sonra baktığın durumu güzel, bir ağrı falan yok. Antiseptikle temizlemeye devam ediyorsun. O bir ay falan temizle. Çünkü ne kadar temiz olursa o kadar sağlıklı olur. İlk 24 saat duş almayacaksın. Bu çok önemli. Sonraki dönemlerde de duş aldığın takdirde kulak çubuğuyla diplerini muhakkak temizlemen gerekiyor. Bakteri oluşmasın. Ondan sonracığıma değişimi zaten az çok biliyorsun. Ortalama 2-3 ay arası tamamen iyileştiğini düşündüğün anda değişim yapılabiliyor. Bu dönemde darbelerden kesinlikle uzak duruyorsun. Kulaklık takma işinden uzak duruyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. Çünkü kulaklık taktığın zaman oradan iç kısma baskı yapabilir. Kulaklıktan biraz uzak dur. Şu kalın kulaklık var ya, o da aynı şekilde sürekli temiz bakmaya çalış.
Hı hı.
Senin sormak istediğin bir şey var mı aklında olan?
Havuz, deniz girme.
Şimdi havuz 3-4 hafta yasak. Çünkü içinde bakteri ve klor olduğundan dolayı havuzu önermiyorum. Deniz bir hafta sonrasından girilebilir. Yani bence tuzlu su çok iyi geliyor. Denize girebilirsin o konuda ama temiz deniz olacak. Bir sıkıntı yaşamazsın. O şöyle oldu. İstemeden bir ay sonra kulağına veya 2 hafta sonra kulağına bir darbe aldın. Ne yapacaksın?
Öncesinde zaten bizimle irtibata geçmenizi her zaman öneriyorum. Ama mesela kulak şişmeye başladı. Kulak şişmeye başladığı zaman hemen Terramycin kremini bakımını gene başlıyoruz. Baktık Terramycin işe yaramıyor. Bu sefer hem küpeyi değiştireceğiz, titanyum küpeye geçeceğiz, hem de kremi değiştireceğiz. Fucidin pomada geçeceğiz. Bu aradaki zaman zarfı da beraber karar vereceğimiz bir zaman. Yani herhangi bir komplikasyonla benimle irtibata geçmeni tavsiye ediyorum. Başka bir şey yok. Benim aklıma gelenler bunlar. Sizin aklınıza gelen bir soru varsa sorabilirsiniz. Eğer atladığımız bir konu varsa mesaj yoluyla veya yorumlara yazın. Elimizden geldiği kadar cevap veriyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.